Selamun aleyküm ağalar. Ee, bugün bir e, League of Legends oyunuyla daha e, kameralar karşısındayım. <laughs> Arkadaşlar Soraka oynuyoruz.
Güçleri yardıma muhtaç olan
Soraka oynayacağız. Bayağıdır Soraka oynamadım. Yorumlar kısmına şey demiş bir arkadaşımız, hep nasılsınız, iyi misiniz diye soruyorsun falan, farklı şeyler de artık diye. Ee, öyle bir başlangıç yapayım dedim size. Ee, nasıl farklı konuşabilirim <laughs> biraz düşüneyim mesela. Arkadaşlar işte hani üç tane koridor var ya e, LoL'de bir, iki, üç, biz şuradayız.
aydınlanmanın vahşeti lütuflar kalıyor.
Şurada e, can veren karakteri <laughs> oynuyoruz. Yani Soraka bile dememek için. E, var olma sebebi insanlara, takım arkadaşlarına kendinden can vermek olan bir hmm, karakteri oynuyoruz.
Ezgi akışı zihnin dinginliğini sağlıyor.
Hepimiz kendimizden birilerine bir şeyler vermişizdir arkadaşlar. Kendimizden fedakarlık yapıp bu hayatta bazı insanlar daha rahat hissetsin, daha iyi hissetsin, daha konforlu hissetsin diye birilerine bir şey vermişizdir. Bu karakterin de özelliği
Oldu.
öyle. O enayilik e, dönemi o diye böyle drama kasmam yok mu?
Derse ben.
Vurmayın. Topal var ya senin, o ayaksız seni. Hemen geldi, stun'ı attı. Uzak dur benden.
Faniliği kabullen.
Hepimiz birilerine fazla ederinden fazla değer vermişizdir arkadaşlar. Öyle insanlar geçtiyse hayatınızdan olgunlaşmışsınızdır. Ya o Q'yu yemedin mi? E sen burada şimdi sıçmadın mı? E açsaydım keşke.
Elini de tutmamı ister misin?
Peki Soraka'ya e, ölme <laughs> ihtimalinin olması. Neyse hiçbir şey atmadım. Flash'ım da duruyor. Şeyim de duruyor. Bard bir tık fazla güvendi kendine. Orada E açsaydım daha rahat keserdik bu arada onları.
Yolculuğumun bitmesine ne kadar kaldı acaba?
Burayı freezememesi lazım bu çocuğun.
Bu yüce asanın bir lütfu.
Yüce Asa. Soraka'ya peri kostümü geliyor. Sonra fanboy diyorlar bana anasını satayım. Ne yapayım yani karakter. Alacağız mecbur. Mecbur alacağız. Gel buraya. Gel buraya, şifam var.
Yüceliğe az
Benim flash'ım duruyor Olaf. Hey, hey, neler oluyor? <laughs> W'm dönmedi. Kendim baitliyorum şu an. Kaçamayacağını bildiği için beni kesmeye oynar bu muhtemelen.
Paylaşmak güzeldir. Hürmet.
Vladimir sadece iki günlük yol geldi boşu boşuna. Tek problem o. Kaç kızım. Ghost'u yok bunun.
Ailenin büyük
Hmm, Viper'da üç kill var.
önemli olan bilmemek.
<clears throat> Ne drama yaptık lan oyun başında.
Dinlemeyeni basit bir ezgi.
Keşke denemeseydin onu. Ha şey kesmiş, tamam. Gördüm.
Kayboldular.
Kurbağayı çek buradan. Kurbağa değil de o penguendi, ne diyorum ya. Arkadaşlar bir de e, şimdi erime maçlarını oynuyoruz artık. Tamam, Challenger bitireceğiz.
Nerede ayrıldı acaba?
yüzde doksan dokuz bu sezonda. Ben vurabilir miyim? Teşekkür ederim.
Yardıma geliyorum.
Şu ayaksız hızlıyken ona hasar verin ki sağa sola gidip tını toplayamasın. Şurada tınısı var onun. Silence'ım yok. Dikkat etmesi lazım. Bir tanecik Q verebilirim aslında yüzdelik hareket hızını alabilmek için.
Hızlı öğrenirim ama çabuk unuturum.
Şimdi bir Q tutturup şu adama can vermem lazım. Canı bayağı gitti çünkü. Bard dikkat etmez muhtemelen Q yememeye.
Değerli bir hediye.
Ya, e, Q yememek hasar yememek olarak görünüyor Soraka'da ama rakibim can kazanamasın aslında o Q yememenin sebebi olması gereken. Şuradan geçse beni öldürtürdü.
Bir elimde benimle beraber ölecek.
Geçmedi ama. Thanks God geçmedi.
Aydınlanmaya bir adım daha yakın.
Olaf gelebilir buraya. Bunun flash'ı yok.
Birlikte yükseleceğiz.
Demin gülümsedim şeyden, Cho'Gath'ın ismine baksanıza ya. Niye böyle isimler koyuyorsunuz ki arkadaşlar? Ben çok merak ediyorum yani. Bana da şey falan diyorlar. Suri Mori diyorlar. Lan El Amarna. El Amarna şeyinin anlamı yani El Amarna aslında bir şehir ismi. Lizbon gibi. Anasını satayım. Herhangi bir şehir ismi yani.
Diğer öğrencilerin yapmak gibi olmasın onlar ne
Bana geliyorlar yok Arabi yok şey Mısır. Ben eskiden ben küçüklükten beri belgesel izleyerek büyümüş bir insanım. Çok fazla belgesel izlerdim. National Geographic'in dergilerini okurdum, belgesel izlerdim. Mısır mitolojisine çok sarmıştım bir ara. Mısır mitolojisi, Firavunlar dönemini merak ediyordum. İşte yaşantılarını merak ediyordum falan filan.
Ne yapmam gerek?
Firavunlar dönemini araştırıyordum. Hanedanlık dönemlerine bakıyordum. İşte bunların belgesellerini izliyordum. Mumyalarının, Cart'ının, Curt'unun. Ondan sonra. Bu El Amarna e, Firavun Akhenaton zamanında bu Mısır'ın tek tanrılı dine geçtiği bir dönem var. Çok e, kültler. O dönemde e, Akhenaton, Firavun Akhenaton, e, hatta sizin çok bildiğiniz, e, meşhur olarak bildiğiniz Tutankhamun var ya, hani hazinesiyle meşhur olan, maskesiyle falan. E, Akhenaton bunun babası. Tutankamon'dan önce e,
Yaşında yol almak için yalnız kalmayı ben seçtim.
Ak- Akhenaton, yani Tutankamon'dan önce Akhenaton, ben diyor artık diyor istemiyorum diyor çok e, hani böyle çok tanrılı kültü istemiyorum. O yüzden tek tanrılı bir Aton diye bir tanrıya tapıyorlar yani. Aton onların döneminde. Aken, Aton, Aken, Aton, At- Aton'a tapan Aken demek. Yani Amon kültünü reddediyor.
Baksa da hepsini
Tutankamon'da, Tutank Amon'da yani Amon kültüne e, şey yapan anlamına geliyor aslında. Tabi olan gibi diyeyim ben size. Yanlış bilgi vermek olmasın. O yüzden e, o yani Akhenaton zamanında tek tanrılı, ya Amon kültünü reddedip tek tanrılı bir dine gelince Mısır'da bu şehri kuruyor arkadaşlar.
Aşk sonsuzluğa direnebilir mi?
Sıçtık mı burayı? Sıçabiliriz. Nidalei'mizin pozisyonu çok kötü. Can you miss me?
Benim olan
Ulan bir hikaye anlatmadınız şurada ya.
bize yüceliği göster.
Ee, o dönemde şey yapıyor. Akhenaton e, Kahire'den, Mısır'ın başkentini Kahire'den güneye taşıyordu galiba. Güneye bir şehir kuruyor işte. O şehire de Tel El Amarna adını veriyor. Benim çok hoşuma gitmişti mesela. Onu öğrendiğimde ismi El Amarna kelimesi hoşuma gitmişti. O yüzden bu hesabı koydum. Hesaba o adı koydum. Yani Arap kültürüyle bir alakası yok bunun yani kısacası. Bu da aranızda merak edenler varsa bir tane Q vereceğim. Bunlar benimle savaşacak çünkü. E, ultisi var bunun. Tam tüyleri çekmesine şey yaparsam E mi?
Şirinimle çalışın.
Tam Q'yu dodge'ladım. El Amarna oradan geliyor arkadaşlar. Bilmeyeniniz varsa öğrenmiş oldu. Kıyıda köşede bana Arap sevicisi demeyin o yüzden.
Kırıklığına.
Aramda falan denk geliyorlar bayağı bir. Suri muri diyorlar gerizekalılar. Bir tane Q verdim ki hareket hızı kazanayım. Böyle tehlikede olduğunuz zaman Q upgrade edebilirsiniz.
Cesaretimden güç alıp sezgimle ilerliyorum.
Olaf gelecek. <laughs> Ben öldüm, tamam. İyi denedim adamı flash'la ama yapacak bir şey yok. Bir hareket hızı ayakkabısını almam lazım.
Jax usta olsa ne yapardı acaba?
Şimdi bota gitmemin anlamı yok. Ezreal da base attı zaten. Top'a gideceğim.
Ölümsüzlüğe giden yolu bile bulabilir.
Aa, kefaretim vardı. Keşke atsaydım. İyi trolledim burayı. Kefaretim vardı, atabilirdim ya buraya.
Sezgimin ışığında.
Hiç iyi olmadı bu.
Aa, Haşmetli İmparatoriçe'nin hikayesini okuyacağım. Ne hile ne miras. Buraya tırnaklarımla kazıyarak geldim.
Ee, Olaf burada. Ezreal'ın buraya gelmesi lazım.
Paylaşmadıktan sonra gücün ne önemi? Yüce dar.
Bu kim? Ha, bu da çok atmış.
Yüce Yumruk diye bir okul olsa nasıl bir yer olurdu?
Vayne aldı mı ilk kuleyi?
Arada zihnini boşaltmadan gerçek güce erişemezsin. Bırak yardım edeyim. Beklentiler baraj akışımızı
İkisi de ağır yara almış bunların. Bize de ağır yara lazım aslında Olaf için falan.
bir sınavı daha atlattı.
Ama <clears throat>
Bir ölümsüzlük aracıyla anlaşma yapmak ister misin?
bir ay taşı alalım bakalım. Orada Nidalee'yi öldürttüm ya, kefaret atmadım. Oradan adamlar şey oldu. Siz söyleyin. Adamlar toparladı. Bu benim hatam yani. Burada bu adamların zayıf düşmesi falan.
Beş okul düşman değil. Sadece yöntemleri farklı.
Olaf burada.
Şu kuleleri almamız lazım hazır toplanmışken. Kuleyi kim tanklıyor?
Alacak varsa gelsin. Bir nefes uzağında.
<clears throat> Trolledim orayı ya. Nidaree'nin reset alması lazımdı.
Peşimde yeni bir gün, yeni bir şans. Gökler beni kutsayın.
Ona hiçbir şey yapamam ya. Gelmesi lazım da Nidaree'nin. E, Viper vuracak mı artık bilmiyorum. Aldı sonunda Muramana'yı. Vlad'ımız üç bir.
Aydınlanmak da kolay değil ama ilişkiler daha zor.
Bard ultisi yiyebilirim burada. Dikkat etmem lazım.
Yolculuğumun bitmesini bekledim. Geriye az kaldı.
Paylaşıyorum.
Şunun ölmesi lazım.
Yardım alabilir miyim? Beşlinin buzluğa doğru. Yolculuğa
Baron'u alalım. Baron'u X P lazım.
sana senin Bu lütuf senin.
Bu iyi oldu. Buradan birkaç tane ateş toplayayım.
Dinlemeyene sezgi basit bir ezgidir.
<clears throat> Vayne'in build'i tuhaf ya. Nidalee Mejai'yi aldı.
Ezgi dediğin kurtarabilir de kaydırabilir de. Aynı muz gibi.
Şimdi Q maxlanmaya başlayacağı için biraz daha rahatlayacağım. Beni öldürecekler ya.
Hızlı öğrenir.
Şu orospu karıya bir şey yapın ya lütfen. Ölsün orada abi Vayne. Sonunda.
Elimden geleni yapıyorum. Sezgi nehrinde sürüklenen bir yaprak gibi.
Ezreal'a bakmam lazımdı ya ama Vayne bana fokus atınca işte kaçmak zorunda kaldım. Pozisyonum kötü. on yedi saniye var Ejder'e.
Aşkı sezebilmek için burada ne yapmam gerek?
Farm'ı ittikleri için bir şey yapamayız orada. <clears throat>
Tutkunun öğrencileri sadece kalplerinin sesini takip ediyor.
Bunu oynayabiliriz aslında.
En tehlikeli şey olabilir. Yardım Dersimi
<clears throat> Nidalee'de güzel meceyi var. M R alıyor ama Vayne. Şu Şurelia'yı bir alayım da.
Öngörünün öğrencileri de hep bir gergin.
<clears throat>
Her şeyde bir anlam arıyorlar. Canımız yaksa da hepsinden ders çıkarmalıyız.
Bir inhibitörü alalım artık Cho'Gath tapta.
Aşk sonsuzluğa girene
<clears throat>
dek.
Güzel flash attı çocuk. Ya çok kötü yere.
İşimi bitireceğim.
<clears throat> Bard iyi oynadı orayı. Flash atmasaydı beni öldüremezdi. Q'sunu yemezdim. <clears throat> Olsun, flash'ı gitmiş oldu.
Umarım kimse bunu görmemiştir.
Şurelia'yı da aldık. Baron var. T P'si yok bizim şeyin, çocuğun.
Öğrenmenin sınırı olmadığını çok sonra fark ettim.
Vayne botta. Vayne'de T P yok.
Ailemin mirası yılmayan asa hep benim.
Bu adamın zaten sıçrası yok.
Bu asa
Silence attım yiyemesin şey diye. Şurelia. Gözüm Vayne'de. Vayne görülebilir bir yerde. Q tutturdum, güzel. Bunu fulllerim şimdi ben.
Onun acısı.
<clears throat> Tap'tan bitirin oyunu. Mid'i pushladı bildiği için oyunu.
Kimse görmesin diye yalnız çalışıyorum.
Tap'taki farmı kullanıp bitirebiliriz. Neyse, güzel oyundu arkadaşlar. Son eli iyi oynadım. Cho'Gath oradan Baron'u yemek için T P attı ama Baron yerine başka bir şey yedi orada.
Bu acıyı beraber
Dayak. Öldürürsünüz o adamı. Viper'a bakmam lazım. Viper.
Güzel. <clears throat> Arkadaşlar bu elle beraber şeyi geçtik artık. Muhtemelen. Kaçtım ben? Kaç L P'ydim? sekiz yüz L P'yi geçmiş olmamız lazım. Viper'a verdim. <clears throat> sekiz yüz beş L P olduk. Yani bu sezon sekiz yüz L P kastık. E, bence güzel bir maçtı. <clears throat> S Plus kazanmışım. Ne çok yoğun oldu ne çok şey ama kırk yedi K vurmuş Ezreal. Yapılan iyileştirmeye bakayım. kırk iki K iyileştirmişim. Güzel. Gayet güzel bir oyundu. Ee, yorum ve düşüncelerinizi yazmayı, beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu sezonda böyle bitecek. Diğer sezon bakalım ne yapacağız. O kadar tryhard oynayabilir miyim? Şey yapabilir miyim? Ee, bilmiyorum. Sizden geri dönüşlerle alakalı olacak videolar açıkçası. Hmm, sizden pozitif geri dönüşler olduğu müddetçe videolar gelmeye devam edecektir. Teşekkür ederim bu arada desteğiniz için. Görüşmek üzere.